Herkese merhaba. Bugün sizlerle bize Instagram'dan ve farklı vize forum kanallarından ulaşan E bir E iki vizeleriyle ilgili en sık sorulan soruları yanıtlayacağız. Şimdi ben tek tek soruları okuyup ardından cevaplamaya çalışacağım. Umarım sizlere yardımcı olur. Birinci soru, hiç vizesi olmayan birisi oraya yatırım yaparak E iki yatırımcı vizesi alabilir mi? Şimdi bu şekilde kanunda yazılı bir şey yok. Yani E bir E iki vizesi almanız için daha önceden vizeniz olması gerekiyordu diye bir şey yok. Fakat gerçekçi olursak arkadaşlar, sizin hiç bilmediğiniz, hiç gitmediğiniz bir ülkede yatırım yapmanız, o ülkede bir şirket kurup orada ticarete başlamanız çok gerçekçi gelmiyor bana. O nedenle benim tavsiyem her koşulda konsolosluktan bakıldığında daha inandırıcı olması, yani bunun gerçek bir ticaret amaçlı gerekli fizibilite çalışmasının yapılması sonrasında verilen bir karar olduğunu da göstermek adına bir B bir B iki turist vizesiyle Amerika'ya gidip bu yatırım kararını yerinde verip ondan sonra gelip E bir E iki vizesi almanız daha uygun olacaktır. Ayrıca bir konu daha var. Her ne kadar şu Covid döneminde bazı bankalar uzaktan online olarak şirket hesabı açmanıza imkan tanımış olsa da şirketiniz adına fiziksel bir hesap açmak için şirketin sahibi ya da yetkilisi olarak Amerika'da bulunmanız gerekecek. Yani E bir E iki vizesi başvurusuna gidene kadarki süreçte şirketinizin kurulumunu artı operasyona başlamasını gerçekleştirmiş olmanız gerektiği için her koşulda Amerika'ya gidip bütün bu altyapıyı hazırlamanız gerekiyor. Banka hesabı açılması gibi, bir yer tutulması gibi. O nedenle hani siz her ne kadar turist vizesine ihtiyacım olacak mı deseniz de bence olacak. Yani öncelikle bir B bir B iki vizesi sahibi olup orada gidip şirketinizle ilgili her türlü e, altyapıyı hazırlayıp vize başvurusu için gerekli hale getirmeniz gerekecek. Diğer soru, B bir B iki vizesi için acaba nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Ne gibi sorularla karşılaşabiliriz? Şimdi birinci soruda evet B bir B iki turist vizesi alması ihtiya- alma ihtiyacınız olabilir dedik. Bu da onunla ilintili bir soru olduğu için şu an buna yer vermek istiyorum. B bir B iki vizesi turistik ve iş amaçlı kısa süreli ziyaretlerinizde kullanabileceğiniz bir vize. Ve burada ispat etmekle yükümlü olduğunuz şey Türkiye'ye döneceğiniz. Bu da ne şekilde oluyor? Sizin Türkiye ile sosyoekonomik bağlarınızı kanıtlayacak her türlü belgeyi ama belgeden öte beyanı sunarak. Çünkü konsoloslukta e, vize almış olanlar bilir ya da red almış olanlar bilir. İlk önce size soru soruluyor. Neden gidiyorsun? Türkiye'de ne yapıyorsun? Ne işle meşgulsün? Evli misin? Öğrenci misin? Tüm bunlar size sorulacak sorular. Ve bu sorulara vereceğiniz cevaplar sizin Türkiye'ye geri döneceğinizi belgeleyecek onlara.
Eğer bu sorulardan sonra kafalarında bazı daha detaylı sorular olur veya bir ispat görmek isterlerse size o zaman belgeyi soruyorlar. Belki de vereceğiniz cevaplarla tatmin olup hiçbir belge istemeyecekler ya da çok ikna edici bulmayıp belge sorabilirler. Belki de direkt ikna edemezseniz hiçbir belgeyi sormadan reddedebilirler. O nedenle burada en önemli şey B bir, B iki vizelerinde Türkiye'ye geri döneceğinizi ispat edecek sosyoekonomik bağlarınızın güçlü olduğunu ispat edecek e, durumda olmanız. Bu durumda olmanız halinde ben vize başvurusu yapmanızı tavsiye ediyorum zaten. Türkiye'de bir işiniz olması, burada çalışıyor olmanız, medeni durumunuz önemli. Evet, e, evli olmanız bir artı Türkiye'ye döndürecek sebeplerden biri. Ancak bekar olup iyi bir iş sahibi olan pek çok insan da turist vizesini sorunsuz olarak alabiliyor. Diğer soru, ortaklık oluyorsa akrabalık bağı olabilir mi? Şimdi bu E iki vizesi için sorulan bir soru, öyle anlıyorum. Ee, E bir, E iki vizelerinde, yani Amerika'da kuracağınız şirket, şirketlerde ortaklıkta evet akrabalık bağı olabilir. Herhangi bir akrabanızla ortak bir şirket kurabilirsiniz. O kişi de Türk vatandaşı olabilir ya da Amerikan vatandaşı veya Green Card'lı olabilir. Fakat vize aşamasında önemli soru şu. İki ortak birden hele ki vize almak istiyorsanız ikinizin birden gitmesine ihtiyaç var mı? Ama bir kişi sadece para koyup pasif yatırımcı vize istemiyorsa o zaman süreç daha rahat ilerler. Fakat iki kişi birden vize almaya kalktığı aşamada her ikinizin de bu şirket, her ikinizin de, e, bu şirkete yatırımı haricinde yönetimsel olarak sağlayacağı, e, imkanlara bu şirketin gerçekten ihtiyacı var mı? Bu şirket şu anda iki yöneticinin birden Amerika'da bulunmasına gerek duyuyor mu? Bu çok önemli bir soru. Diğer soru, iki ayrı kişi birleşerek ortak ve tek şirket, ortak ve tek şirket kurmak isterse E iki yatırımı minimum ne kadar gösterilir? Şimdi biliyorsunuz E iki yatırımının, e, kanunda yazılı minimum bir miktarı zaten yok. Ha, konsoloslukta şu ana kadarki tecrübelerimizde gördüğümüz nedir? Psikolojik sınır genelde yüz bin dolar civarında. Ama örneğin bunu yüz bin kabul edersek, eğer iki kişi de yatırımcı vizesi almak istiyorsa bu işletmeden yüz bin biri, yüz bin biri ya da işte neyse doksan bin biri, doksan bin biri şeklinde yatırmanız gerekiyor. Yani o yüz bini ikiye bölüp elliyi ben yatırayım, elliyi sen yatır şeklinde değil. Her kişi, her yatırımcı kendi şahsi yaptığı yatırım üzerinden değerlendiriliyor. Bir de şöyle bir soru var bunun devamında. Peki avukatlık ve danışmanlık ücretleri iki katı mı olacak ve iş planı bir defa mı hazırlanacak? Şimdi eş zamanlı başvuru yapılıyorsa, iki yatırımcıya da aynı anda vize başvurusu yapılacaksa iş planının bir tane hazırlanıp her iki yatırımcıdan da bahsedecek şekilde, e, olması uygun. Bu durumda bir tane iş planı yazdırıyorsunuz. Vize başvurusuna gelince E iki, e, vize başvuru paketlerinde ise iki kişi için, iki müracaatçı için ayrı ayrı ücret talep ediliyor ve aileleri için aynı şekilde.
İstihdam yaratmak şart mı? Şimdi E iki vizelerinin kanunda yazılı dokuz tane ana maddesi var. Ve bunlardan bir tanesi de Amerikan ekonomisine katkıda bulunup orada istihdam yaratmak. Yani yatırımcının sadece kendisini ve ailesini geçindirecek bir gelir değil, Amerikalılara ve Green Card'lılara da iş imkanı sağlayacak, istihdam yaratacak bir gelir elde etmesi gerekiyor. O nedenle istihdam evet önemli şartlardan biri. Diğer madde, çalışma izninden yararlanmak adına E iki başvurusunu eşimin adına yapmak istiyorum. Bu noktada dikkat edilmesi gerekenler nelerdir? Şimdi biliyorsunuz, e, müracaatçı yani yatırımı yapan yatırımcı ve vize almak isteyen kişi E iki vizesini aldıktan sonra sadece kendi şirketinde çalışabiliyor. Fakat eşi çalışma iznine sahip olarak isterse bu şirkette, isterse kendi kuracağı bir şirkette ya da herhangi bir iş yerinde maaşlı olarak çalışabilir. Şimdi bu özgürlüğe sahip olmak için pek çok kişi, e, eşin eğer ki Amerika'da iş bulabileceğine de inanıyorsa eşinin adına yatırım yapmak istiyor, yaptırmak istiyor ve vizeyi onun adına almak istiyor. Burada önemli soru şu arkadaşlar. Yatırımı yapacak olan kişi gerçekten bu işi yönetecek bir donanıma sahip mi? Eğitimi, iş tecrübeleri, bu işi yönetmeye, e, yeterli kapasitede mi? Çünkü sadece yatırımcı olarak yetmiyor. Yatırımcı olmak yetmiyor. Yani ben bu şirkete bir para yatırdım, bu şirketin yatırımcısıyım, E iki vizesi istiyorum dediğimizde konsolosluktan bize gelecek tepki şu şekilde. Peki sen bu işi yönetecek bir kapasiteye, donanıma sahip misin? Herhangi bir işletmecilik yaptın mı? Ya da eğitimin bu konuyla ilgili mi? Sen bu işi yönetebilecek misin? Bu işi büyütebilecek misin? Rezümenizin, C V'nizin buna uygun olduğunu da göstermeniz gerekiyor. O yüzden eşler konusunda özellikle buna dikkat etmelisiniz. Diğer soru. Başvuru sırasında uzmanlık isteyen bir iş kolu seçmemiz bize artı bir avantaj sağlar mı? Örneğin aşçılık uzmanlığı olan birisi gıda sektörüne ilerlerse avantaj sağlar mı? Kesinlikle sağlar. Biraz önce söylediğim gibi iş tecrübeleriniz, eğitim konunuz, o işi yapabileceğinizi ispat etmek adına çok önemli. Ve biraz önce söylediğim gibi yine E ikinin kanundaki maddelerinden biri, e, başvuranın Direct and Develop denen, yani bu işi yönetip büyütebilecek kapasitede olduğunu ispat etmesi. Ve sizin de sektöre hakim olmanız, bu işle ilgili iş tecrübeniz olması bu bağlamda çok önemli olduğu için, e, tecrübeniz olan sektörden yatırım yapmak büyük avantaj sağlayacaktır. Diğer soru, ekibinizde ticaret avukatı var mı? Landlord'la veya devir sırasındaki anlaşmalarda bize yardımcı olabilecekler mi? Evet, e, ekibimizde ticaret avukatı arkadaşımız var. E, sizin gerek landlord'la gerekse şirket ortaklarıyla veya devir aldığınız kişilerle olan her türlü anlaşma, sözleşme konusundaki ihtiyaçlarınızı karşılayabileceğiz.
Diğer soru. Konsolosluk'taki E iki vize randevuları tekrar ne zaman açılacak? Biliyorsunuz Ocak ayında E iki vize randevuları açıldı. Ocak ve Şubat'ta, hatta şu anda Şubat ayında randevular olmakta. Mart ve Nisan ayları içinde randevu verdiler. Fakat çok limitli sayıda veriyorlar randevuları. Çok iyi takip etmek gerekiyor ve boş günü bulmak gerekiyor. E iki için şimdi başvurursak ne zaman çıkar acaba? Şimdi randevu aldıktan sonra görüşmenizi yapıyorsunuz. Görüşme sonrasında zaten görüşmenin en sonunda size vizenizi aldınız, onaylandı ya da kusura bakmayın size vize veremiyoruz, yeterli görmedik diye cevap veriyorlar. Vizenizin onaylanması halinde ise yaklaşık bir hafta içinde, e, pasaportunuza vize basılı olarak size ulaştırılıyor. Son soru, sizinle yüz yüze görüşme yapmak istiyoruz, mümkün müdür? E, halen daha çok fazla yüz yüze görüşme yapmıyoruz açıkçası arkadaşlar. E, online toplantıları tercih ediyoruz, e, pandemi sebebiyle. Ancak yüz yüze toplantılar yaptığımız durumlar oluyor. Fakat sizden ricam, bizimle görüşme talep etmeden önce lütfen bize e-mail ile ulaşarak durumunuzu detaylı anlatmanız. Türkiye'de ne yapıyorsunuz? Amerika ile ilgili planlarınız neler? Daha önce hiç vize başvurusunda bulundunuz mu? Reddoldunuz mu? Ya da onaylandıysa vizeniz ne kadar süreli, hangi vize türüne sahipsiniz? Bu detayları bize verirseniz yapacağımız görüşme çok çok daha verimli oluyor. Lütfen bize e-mail ile ulaşmanızı rica ediyoruz. E, genel sorular bu kadar bize son zamanlarda ulaşan E bir E iki ile ilgili. Başka sorularınız da varsa, e, farklı kanallardan bize ulaşabilirsiniz. Bizi Instagram'dan takip edebilirsiniz. YouTube kanalımıza abone olabilirsiniz. Bu videoları da, e, ilgilendiğinizi düşün, ilgilendiğini düşündüğünüz kişilerle paylaşabilirsiniz. Hoşça kalın.